Haftanın sorusundan herkese merhaba. Bu hafta Oktay Kara ile birlikte e, hangi sorunun cevabını arayalım diye düşündük ve bulduğumuz soru şu. Bu hafta Timsah Park'a pazar günü saat on altıda oynanacak olan Balıkesir maçına kaç taraftar gelecek? Bildiğiniz gibi dün Euro Cup'ta e, gerçekten muhteşem görüntüler vardı. Bursaspor Fransız temsilcisi Borg'la bir karşılaşma oynadı. Gözümüzü tribünden alamadık. Maça on dakika baktıysak tribüne yirmi dakika baktık. Muhteşem görüntüler vardı. Bursasporlu futbolcular da o karşılaşmaya gitti. Devamlı çekim yaptılar. Sizler de sosyal medyadan takip etmişsinizdir. Muhteşem görüntüler vardı. Burası Bursa dedi Pedro. Baktım sosyal medyasına, ilk kez böyle bir taraftarı gördüğünü hissettim. Ama tabii ki kafalarda soru işareti, az önce de belirttiğim gibi Timsah Park'a Balıkesir maçında kaç taraftar gelecek? Yarın biletler satışa çıkacaktır. Aynı zamanda bilet fiyatları da belli olacak. E, muhtemelen on T L'den başlar gibi bir his var içimde ama tabii ki fiyat konusunda tam net bir bilgi Bursaspor Kulübü geçecektir. Fiyat çok önemli değil. Bursaspor taraftarı pazar günü oynanacak olan karşılaşmaya yoğun ilgi göstermesi gerekiyor. Bildiğiniz gibi on final maçına çıkacak Yeşil Beyaz takım ve ilkini oynayacak. Bu karşılaşmada Bursaspor taraftarı itici güç olacaktır. Daha önceki yayınlarda da devamlı belirtiyorum. İzleyenler zaten takip edenler biliyor. Ee, Bursaspor taraftarı eğer ki bu takımı itlerse bir sonuç alacak. Çünkü futbolcular bildiğiniz gibi rakipler dokuz kişi dahi kalsa maalesef sonuca ulaşamıyor. Bursaspor taraftarının üstüne çok büyük bir görev düşüyor. Ben minimum ama minimum yirmi beş otuz bin taraftarın Timsah Park'ta olmasını bekliyorum. Tabii ki yorumlar geliyor bu sayı çok fazla diye. Hayır, Bursaspor camiası değil otuz bin, kırk bin, elli bin kişilik stadyumları dahi doldurabilir. Unutmayalım ki şampiyonluk sezonunda olimpiyat stadına deplasman olmasına rağmen kaç taraftarın gittiğini o günleri anımsayalım. Bursaspor takımının çok büyük ihtiyacı var Bursaspor taraftarına. Ee, bildiğiniz gibi dün Bursaspor Kulübü Başkanı Ömer Furkan Banaz'la özel bir röportaj gerçekleştirdik. O röportajda da eğer ki Balıkesir maçını ve Keçiören maçını kazanırsak beş maçlık iç saha kombinesi çıkartabileceklerini söyledi Ömer Furkan Banaz. Bu karşılaşma Balıkesir ve Keçiören karşılaşmaları bu yüzden de çok önemli. Bursaspor takımının Bursaspor taraftarına çok ihtiyacı var. Hep birlikte pazar günü saat on altıyı iple çekiyoruz. Ben de açıkçası bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Ama umuyorum ki en az yirmi beş bin otuz bin taraftar Timsah Park'ta olacak. Bizden bu haftalık bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.